Arkadaşlar, hayırlı bir iş yapmak istiyorsanız hayvanları sevindirin. Çocukları sevindirin. Bakın mübarek cuma günü 20 liralık bir buğdayla dünya kadar hayvanı sevindiriyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ya hayvanları sevindir ki Cenab-ı Allah da seni sevindirsin, seni mutlu etsin. Bu kadar hayvana şu anda yemek veriyorum. Bunun mutluluğu parayla ölçülebilir mi? Dünyaları verseler bu mutluluğa değişmem. Sizler de çocuklarınıza doğayı, hayvanları, çocukları sevdirin. Hayvanlara merhamet edin. Gücünüz yettiğince onları besleyin. Onlara yemek verin. Şu mübarek cuma günü ya şu kuşlara verdiğim yemeklerden dolayı Allah'ım benim bütün günahlarımı inşallah affeder. Ya Rabbi ya Resulallah'ım. Hey yavrum, yerim sizi ben, yerim. Ya 20 liranın vermiş olduğu, 20 TL'nin vermiş olduğu mutluluk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Belki benden birileri görür de onlar da benim yaptığımı yapar diye videoya çekiyorum. Çünkü insanlar güzel gördüğü şeyleri, faydalı gördüğü şeyleri kendileri de yapıyorlar. İnşallah güzel örnek olurum.